Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykush'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol.
Kripto Akademi'den yeni bir Bitcoin güncelleme videosuyla herkese merhaba. Ben ByKush. Dostlar, ilginç bir gece yaşadık dün itibariyle. FED faiz indirdi ve 2025'te de iki defa daha faiz indirimi söz konusu. Ama biraz muallak konuşmasıyla piyasalar olumsuz etkilendi. Ve Bitcoin tarafında da 4 saatlik zaman diliminde buluta bir onay almak için geri geldik. İşte tam da bu noktadaydı. Bulutun içerisine bir türlü atamayıp hızlı bir şekilde 1 saatlikte kendisini buluttan aşağı saldı ve bu da tabii 4 saatlik zaman dilimindeki düzeltmeyi başlatmış oldu. Ve bu bölgede açıkçası 4 saatlik zaman diliminde düzeltmenin bitmesi için güzel bir yol ayrımı ya da güzel bir nokta. Görmüş olduğunuz gibi momentumları da oldukça güçlü durumda ama hacimin gelip gelmeyeceği birazcık daha kaldıraç iştahına göre değişmekte. Dün faiz indirimiyle yeni ATH seviyeleri ilan edilirken yaklaşık 24 saat içerisinde piyasayı 800 milyon dolarlık lik etmeyi başardılar. Yine 1 milyar dolara yakın bir değer. Maalesef bu kaldıraç iştahı olduğu sürece de kolay kolay bize yol vermeyecekler. Uzun vade ve spot yatırımcılar için ben açıkçası bu dalgalanmaları çok doğal ve normal karşılıyorum. Kısa vade açısından biraz temkinli olmaları gerekliydi. Ama her ihtimale karşı Aralık ortasından itibaren de bolca stoplu gitmemiz gerekiyor. Yani stoplarımızı sürekli güncel takip etmemiz gerekiyor diye birkaç kez dile getirmiştik. Traderlar için, orta vade spot traderlar için geçerli bir şey. Tabii yeni yatırımcıların burada yapabileceği çok fazla bir şey yok. Dediğim gibi sezon sonuna odaklı hareket etmek zorundayız. Bitcoin 16 binlerden 108 bin dolarlara geldi ve bu yıl bitmeden de 100 bin üzerine atmasını bekliyorduk. Ve doğrudan aralığın başında burada 103 bin dolarları görmüş olduk. Oradan hatırlayın, çok ciddi anlamda buraya 90.500'lere BlackRock vesilesiyle bir sirkelenme yaşadık ve aynı zamanda bu operasyonla birlikte BlackRock ciddi anlamda piyasadan mal toplamıştı. Ve bildiğiniz üzere daha sonra 106 binler yaptık, 107 binler yaptık, 108 binler yaptık ama böyle ittire kaktıra gitmeyecek. Bunun bir ara düzeltme yapması gerekecekti. Eğer FED faiz kararına kadar bu şekilde yükselişlerin devam etmiş olsaydı o zaman FED tarafında faizleri sabit bırakacağı adına bir beklenti oluşurdu ama FED faizinden önce bu düzeltmeler geldi ve FED faizi beklediğimiz oranda indirdiği halde 4 saatlikte görmüş olduğunuz gibi gelip buluttan destek almaya çalıştı. Bugün öğlen saatlerine doğru piyasa olumluydu Bitcoin adına, yani buradan bir dönüş mü geliyor diye, ama görmüş olduğunuz gibi burada artık tekrardan mumlar kırmızıya dönmeye başladı. Bu da acaba yine piyasa salacak mı? Yani bu kez de 4 saatlik zaman diliminde kendimizi bulutun altına salacak mıyız endişesi oluşturmakta. Tabii bu endişe kime göre, neye göre? Eğer altcoin tarafındaysanız Bitcoin'in bu şekilde kademe kademe düzeltme yapması, özellikle Aralık 2024'te 108 bin dolarları gördükten sonra bizim beklediğimiz, beklenti demeyeyim de bizim arzulayacağımız bir görüntüdür.
Ama ne hikmetse hem Bitcoin dominansında bir yükseliş kaydetmekteyiz hem de Tether tarafında. Ethereum tarafında her şey konuşulduğu gibi, yani bu Kijun'a gelip bir retest yapma ihtimalimiz var. Şu anda da Ethereum tarafında Ethereum dominansı bunu gerçekleştiriyor. Bu sularda volatil dalgalanmalar olacağını zaten hep konuşuyorduk ve bundan sonra da daha volatil olacağını da konuştuk. Halbuki bakın burada 108 binden 98 bine iğne attık. Sadece 10 bin dolarlık bir geri çekilmeydi bu. Bunun daha fazlası da gelebilir ama yeter ki bu şekilde kademeli bir şekilde daha doğrusu bunu yapmaları piyasamız açısından çok önemli. Şimdi buradaki bu dalgalanmaya rağmen bakalım büyükler ne şekilde hareket etmiş. BlackRock tarafında yine dün itibariyle hazır yatırımcılar bu şekilde de paniklemişken 360 milyon dolarlık ETF tarafında alımlarını gerçekleştirmiş. Onun dışında yine diğer kuruluşlar paniklemiş burada görmüş olduğunuz üzere. Yani Bitcoin tarafında bizler bu şekilde paniklerken büyükler çaktırmadan alttan malı götürmeye ve toplamaya devam ediyorlar. Aynı BlackRock yine dün itibariyle 82 milyona yakın Ethereum ETF'i tarafında girişler yapmış. Bakalım önümüzdeki günlerde yine bu tip dalgalanmalar yaparaktan piyasayı alt üst edip kendileri mal toplamaya devam edecekler mi? Altcoin'ler tarafında gerçek anlamda bir sıkıntı yok. Haftalık zaman dilimlerine göre %20, %23, %16, hatta bazılarında %30'u bile gördüm ama genel itibariyle %20 civarında düşüşler yaşadık. İşte bu tip geri çekilmeleri her zaman kenarda nakit deposuyla cevap vermek zorundayız. Hani diyordum ya biraz kenarda nakit deposu bırakalım, olur da altcoin'lerde bir %20, %30 geri çekilme olursa diye. Bu tip volatil sularda özellikle sepetinde 10 ya da 20 tane altcoin varsa bunların hangi birini stoplayacağız açıkçası? Hem de özellikle böyle büyük döngü öncesinde. Bakın altcoin'larda haftalık zaman dilimindeyim. Burada görmüş olduğunuz üzere çok güzel bir sıçrama yaşadık. Bu sıçrama günlük zaman dilimi sıçramasıydı ve günlük zaman dilimlerini daha çok mini boğalarda takip ediyoruz. Burada da gerçek anlamda mini boğa gibi bir performans sergiledi. Ve bu performansıyla birlikte haftalık zaman diliminde bulutu geçmesiyle birlikte bize sinyaller çakmaya başlıyor. Tabii ki böyle bir yükselişin Tenkan'a, Kijun'a ya da buluta kadar bir düzeltmesi olacaktır illaki. Tepe taraf 19 dolarlarken buradaki bulut değeri 12 dolarlar, yani çok ciddi anlamda %30, %40'lık bir erime demektir bu. Ama sezon sonuna odaklı olduğumuz için aslına bakarsanız bu bir erime değil. Hep deriz ya, satmadığın sürece zararda değiliz. İşte ben de bunu anlatmaya çalışıyorum. Bırakın bütçenizin değeri istediği gibi dalgalandırsınlar. Zaten bizleri panikleten de bu dürtülerdir. Halbuki bizim şu anda sepetimizin bütçesiyle hiç alakamız yok. O sepetin bütçesi sezon sonunda bizim için kıymetli olacak. Ama tabii eğer bütün paranı tek coin'e yatırırsan ve onu tepeden girip hani kademeli toplamazsak o zaman bu yatırımcılar Burada çok ciddi anlamda zararına satışlar yapıp, özellikle panik dürtüsüyle zararına satışlar yapıp zararları da kabul etmiş oluyorlar. Diğer bir konu, eğer içerideki paran kredi ise ve yine bu şekilde bir tutum içerisindeysen, tek coin'a kademeli olarak değil de bütün paranı tek seferde yatırdıysan, o zaman bu arkadaşlar da ister istemez bu piyasada elenmiş oluyor. Şimdi bakın burada grafiği kendiniz görüyorsunuz. Burada da bir örnek vermiş olalım. Bakın diğer coin'larda da aynı durum, sadece bunda değil. Burası başlangıç noktası 2024'te, şu anda ise 14 sentler olması gerekirken burası şu anki fiyatı 5 hatta 6 sentlere yakın yerlerde dolaşıyor. Harika alım noktaları ama işte psikoloji gelip tam bu noktalara bakıyor. Neden 3,5 sentlerde ben bunu almadım? Gittim şu tepede aldım diyorsunuz. Hayır, öyle görmeyin bunu. Gerçekten böyle görmeyin. Zaten böyle gördüğümüz sürece de zarar ederiz. Yine eskilerden olan bir coin'a gelelim. Burada daha iyi anlatırım bunu. Şuraları bir temizleme müsaade edin. Şu anki fiyatı 51 dolarlarda, gitmesini beklediğimiz sezonda, yani sezonun sonlarına doğru 725 dolarlar olması gerekirken, yani burada yaklaşık 4-5 milyon TL'lik bir evi 300-400 bin TL'ye aldığınızı düşünün. Varsın bu %20 erisin, %25 erisin, düşsün 300 bin TL'ye, buraya ah vah denilecek bir durum değil. Biz daha çok buradaki hedeflere odaklı hareket etmemiz gerekir. Ya da örneğin bir arsa, arsaların fiyatları daha çok yaz aylarında değerli olur. Kış aylarında ise eğer o arsayı satamadılarsa ve özellikle çocuk askere gidecek ya da düğün olacak ya da herhangi bir sebeple nakite ihtiyaç duyduklarında o zaman kış aylarında arsalarını yarı yarıya satacaklardır. O yüzden de arsa yatırımlarını yazın gezip daha çok kışın gelip almaya çalışırlar. İşte tamamen aynı mantık. Şimdi eğer X kişi paraya sıkıştı ve arsasını kışın yarı fiyatına satıyor diye bütün o arsaların fiyatı da yarı fiyatına düşmek zorunda değil ki. Hadi çetin bir kış geçiyoruz ve krizlerin yoğun ve ağır geçirdiğimiz bir sene olduğunu düşünün ve sizin de orada bir arsanız var. Bu şekilde bir tepki verir misiniz? İşte Ahmet arsayı yarı fiyatına sattı. Bir an önce arsayı biz de elimizden çıkaralım yoksa fiyatı daha da düşecek gibi bir yaklaşımınız olmayacaktır. Siz bu arsayı yazın satmak için almışsınızdır ya da daha uzun vadeli bir yatırım yapmışsınızdır. Çocuklara bırakmak için almışsınızdır. Aynen bu şekilde yaklaşmak gerekir bu konulara. İşte o yüzden söylüyorum, kriptolar küçük paraları büyük yapmak için vardır ama gidip kredi çekip evi satıp, arabayı satıp ya da herhangi başka süresi ve vadesi olan, atıyorum düğün parasını, ev alacağım parayı gelip kriptolarda değerlendirirsen emin ol sen burada silkeleneceksin. Buna da kimse bir şey yapamaz. Yani bu tamamen psikoloji temelli bir oluşum. Böyle durumlarda yapabileceğin en güzel şey bu şekilde yol almışsa bir ara belki buluta çakarlar mı? Eğer çakarlarsa ben burada ne şekilde vaziyet alırım, ne şekilde bir pozisyon alırım? Kenarıya sepetimde olan yürümüş coinlerden bir miktar kar alabilirim.
O karı nakit deposu olarak tutup tam o noktalarda fişeklerim bunu ateşler, sepetime dahil edip o zaman alış maliyetlerimi aşağı çekebilirim. Buna bu yatırımcı gözüyle yaklaşmamız lazım. Kısa vadede vurdu kaçtığıyla olmuyor bu işler. En güzel stratejiyi de biliyor ol, en harika indikatörlerin de olsun. İçine eğer para bu şekilde giriyorsa, yani borç parası ya da herhangi başka türlü bu şekilde vakti olan, zamanı olan, bir deadline olan parayı dahil ediyorsanız o zaman ister istemez burada zarar edersiniz. Bakın şu anda bütün her şeyi kapatıyorum. Varın bu coinlerin fiyatına siz karar verin. Bildiğiniz üzere bu derinliğin üzerine gitmesini beklediğimiz, yani ta şuralara hedef alan bir noktanın burada bu dip noktalarda dolaştığını eminim hepimiz görüyoruzdur. Bakın örneğin bir cheese nasıl güzel dip bölgelerde. Evet bakın şurası biraz yürümüş, burada yürümüş. Eğer bunu buradan alıyorsan bile fiyatı hala çok uygun. O yüzden hep diyoruz hani kademeli toplayalım. Çünkü bu grafik böyle tek mumda ta oralara gitmeyecek. Özellikle şu dönemlerde gitmeyecek. Vadesini bekliyor. Ama evet, büyük sezon geldiğimizde de birkaç hafta içerisinde çok ciddi büyük sıçrayışlar yapıyorlar. Bu kez artık o coin yürümüş oluyor. Ona artık trene binmekte zorlanıyoruz. Aynen burada XRP'de olduğu gibi görmüş olduğunuz üzere XRP en son tepesini artık geçmiş. Bakın şurada birkaç hafta içerisinde, bir ay içerisinde nasıl bir yükselişle gelmiş burada. Mumlar küçülmeye başlamış. Belki Tenkan'a, belki Kijun'a, belki bulut buralardan geçiyorsa oraya gelip bir ara dokunmak isteyecektir. Peki bunun geri salmasının bir garantisi var mı? Elbette yok. Olsa zaten hemen bu tepede satarız ve o nokta geldiğinde tekrardan alım yapabiliriz. Ama biraz daha tecrübe sahibi olduktan sonra bir iki döngü sonra özellikle ve birkaç tane indikatör ve osilatörler ve formasyonlarla çalışmaya başladığınızda bu tip riskler alabilirsiniz. Neden olmasın? Onun dışında bakın XRP şu anda yeni girişler için hiç müsait değil. Hem bu şekilde buluttan uzaklaşarak yükselmiş, ya bir ara bu şekilde bodozlama buluta gelecek ya da eğer güçlü duruyorsa ve balinalar mal topluyorsa o zaman bu şekilde dalgalandırıp bizim bu noktaya gelecek. İşte burası da hemen hemen 2025 Haziran aylarına denk geliyor. Hani hep diyoruz ya, Bitcoin ne şekilde dalgalanacağı bizim için çok önemli. Ya altcoin koşulları 2025'in ilk çeyreğinde ya da ikinci çeyreğinde diye. İşte bize bu verileri veren tamamen teknik görünüm ama eğer olur da burada birkaç tane güzel haber daha gelirse XRP ile ilgili belki hızlı bir şekilde de fişeklemek isteyebilir. Neden olmasın? Her ihtimale karşı hazırlıklarımızı ona göre yapmalıyız ve kenarda da daima bir miktar nakit deposu bu gibi durumlar için bulundurmak zorundayız. Ama şunun da hep altını çiziyorum. Eğer yeni yatırımcıysan, heyecanlıysan ve bütün paranı tek seferde coinlara bağladıysan bu tip dalgalanmalar seni üzmemeli. Sabırla beklemelisin. Eğer bekleyemiyorum, muhakkak bir işlem açmak zorunda hissediyorum kendini dersen de lütfen ekranları kapatıp bir süreliğine ekranlardan uzaklaşmak zorundayız. Aksi takdirde satış yapıp bu kez zararı kabul edip bütçemizi de eritmiş oluruz. Bu istediğimiz bir şey değil.
Bakın şimdi günlük zaman dilimine geliyorum. VRX de çok güzel bir şekilde hareketlenmiş. Burada 10 sentlerde, hatta 11 sentlere yakın bir şekilde dalgalı bir şekilde, hatta biraz daha büyütelim. Siz de kendiniz görün. Burada bulut kırılımı yapmış ve kırılım hemen hemen 13-14 sentlere yakın bir noktadan gelip çok güzel bir şekilde yükseliş kaydetmiş. Ta buralar 35 sente, yani hemen hemen kabaca söylüyorum 2-2,5x'lik bir performanstan sonra bu şekilde buluta dalgalanmayıp doğrudan bodozlama buluta da değil, görmüş olduğunuz gibi bulut 13 sentlerdeyken bulutun da altına iğneler atıp piyasayı alt üst etmişler 9 sente kadar. Burada da grafik bize der ki ya bu coin'da negatif bir haber var ya da balinası gerçek anlamda inanılmaz açgözlü. Bakın şuradaki diplerin bile alt noktası. Her biri bunu yapacak mı? Hayır, tabii ki değil. Ama işte aralarda bir bu tip sahnelerde oluyor. O yüzden hiçbir zaman tek coin'de durmamamızın buyurun size bir kanıtı. Evet, Altcoin Season Index'imize baktığımızda da buradaki değerimiz 55. Hiç fena değil. 51'lere kadar salabilir diye konuşmuştuk geçenlerde. Bu Ethereum dominansının kendisini geri salmasıyla birlikte ama şu anda 55'lerde duruyoruz. Belki bir miktar daha salıp kendisini şuradan destek alıp yine yukarıya gitmek isteyebilir. Önümüzdeki gün ve haftalarda işte aynen buradaki bu oluşumları takip etmek zorundayız. Dostlar, makro altcoin serisine devam edeceğiz tüm hızıyla. Özellikle fiyatlar bu şekilde gerilemişken bizler için bulunmaz bir nimet. Sadece biraz vakitsel sorunlarımız var bebekle alakalı. Ya bu gece ya bu sabaha doğru önümüzdeki günlerde bunu böyle kademe kademe tamamlamaya devam edeceğiz. Yeter ki panik satışlarından uzak durun. Eğer piyasadaki bu dalgalanmalara karşı cevap vermek istiyorsanız kenarda bir miktar nakit deposu bulundurun. Ve lütfen ama lütfen tek coin'e saplanıp kalmayın. Mümkün mertebe bu riski daha çok coin'lara dağıtmaya çalışalım. 5 coin olur, 10 coin olur, 20 olur, 50 olur. Ama yeter ki bunları farklı sektörlerde rakipleriyle birlikte istediğiniz kadar dağılım yapın. Ben bunları takip edemem değil, zaten takip ettiğiniz zaman kaybedersiniz. Böyle bir dalgalanmada, böyle bir panikletme anında ister istemez siz satıp çıkacaksınız. Ondan sonra geri yukarı fişekleyecek. Bakın ne zaman büyük sezon geldiğinde %20'ler bunlar hiçbir şey. O zaman buralarda %50, %60'lar yazacak. Hani 3 coin'da %50, %40, %60 göreceksiniz. Şu 3 coin'u birkaç günlüğüne takip edip stoplarınızı güncelleyeceksiniz. Ondan sonra alttan gelen yeni bir coin 20'lere, 30'lara, %40'lara çıkmaya başladığında bu kez onu radarınıza kestireceksiniz. Yani evet, büyük boğada 1-2 ay, 3 ay, 4 ay gibi bir süre uykusuz kalacağız. Ama kazançlarınız o kadar doping gibi gelecek ki o uykusuzluğu çok da hissetmiyor olacağız. Tekrar söylüyorum, yeni yatırımcının yapması gereken tek şey bana göre haftalık zaman dilimlerini şimdi takip etmek ve büyük boğa dediğimizi haftalık zaman dilimlerinden okuyup oradaki stoplarımızı koyacağız. Fiyatlandı mı, fiyatlanmadı mı onları göreceğiz. Birinden kar alıp hangi coinlere dağılım yapacağımızı hep bu zaman diliminde takip edeceğiz.
Dostlar bunları içinizi rahatlatmak için anlatmıyorum. Ben sadece sistemi anlatıyorum ve yeni bir şey de anlatmıyorum. Zaten hep anlattığım şeyi anlatıyorum. Sadece böyle küçük bir dalga geldiğinde biliyorum 3 döngü olmasına rağmen benim bile moralim bozuluyor. Ama dediğim gibi bu sistem bu şekilde işliyor. Panikleyecek hiçbir şey yok. Fiyatlar her geri salımında tekrardan kademeli mal toplamak demektir bu bizlere. Eğer nakitimizde kalmadıysa ekstra dışarıdan da örneğin maaşımızdan ya da herhangi başka şeylerden dahil edebileceğimiz bir nakitimiz yoksa da bakın buralar harika mal toplama yerleridir. İster bulutun burası olsun, ister bulutun altı olsun. Bakın şuraya rastgele bırakıyorum. 1.75 dolar derken şu dipler 1.30 dolar, şu nokta 1.20 dolar. İnanın bana 1.20 de hala ucuz, 1.70 de hala ucuz. Örneğin bir Hedera'ya baktığımızda haftalık zaman diliminde bulutunu çok güzel bir şekilde kırmış ve tam taçın tepe noktasına nokta atışı gelmiş. Burada bir tur dalgalandırma yapacağım demekte, ardından tekrar yukarıya gideceğim diyor bu bize. Tabii bu yukarıya fişekleme hemen de gelebilir, yani önümüzdeki bir iki hafta içerisinde de gelebilir. Ya da eğer düzeltme yapacaksa belki buluta kadar da kendisini salabilir. Bakın şu anda 28 sentlerde, bu bulut civarı 12 sent. Bulutun alt noktası 11 sent. Yani yeni yatırımcı için buralar harika mal toplama yerleri diyemeyiz tabii ki. Baksanıza ne güzel yol almış artık. Eğer sepetinde bu yoksa başka coinlere odaklanmamız gerekecek. Haftalıktaki bulut ilişkisine lütfen bir göz atın. Evet, kısa bir güncelleme olsun. Merak etmeyin, önümüzdeki günlerde tekrardan devam edeceğiz. Bu arada bazı haberler dolaşıyor piyasada, özellikle BlackRock tarafından. Neden Bitcoin'i 21 milyonla sınırlıyoruz? Bu rakamı biraz daha açamaz mıyız, genişletemez miyiz diye bazı haberler var, daha bizim Türk medyasına henüz düşmedi. Önümüzdeki günlerde de zaten bu konuşulmaya başlanır. İlginç şeyler var. Bunlar tamamen piyasayı panikletmek. Bunlar tamamen piyasada Bitcoin'i sattırmaya yönelik hamleler. Unutmayın ki kendileri deli gibi Bitcoin topluyor, deli gibi Ethereum topluyor. Bir yandan piyasaya böyle riskli haberler sunuyorlar, servis ediyorlar. Bir yandan da panikleyip satanların mallarını topluyorlar. Bu piyasa maalesef biraz kanlı görmüş olduğunuz gibi ve henüz de çok volatil. Zaten bize kazandıran da bu volatilite. Evet, panik yapmadan lütfen sezon sonuna odaklı olalım ve bir sonraki videoda tekrar görüşene dek kendinize ve yatırımlarınıza lütfen ama lütfen gözünüz gibi bakın. Hoşça kalın.
Baykuş'tan bu kadar, herkese hoşça kal. Devam eder analizler, gelecek yeni videolar. Yatırımların ve risklerin daima senin.
Ben ise sadece yolu gösterebilirim. Risk dağılımını yap 3-5 coin'e, bilemedin 10 coin kademeli alsan. Trade yapıyorsan da unutma stopu, sonra da yaslan bak keyfine ya. Grafikler, hedefler hepsi bir eğitim, yeter ki öğren ol biraz meraklı. Baykuşu sana olacak bir tavsiyesi yap kendine, yatırımı kaptı atı. Olmasın geçmişte keşkeyle işin gelecek kripto, kaçırma bu bileti. Baykuş işini bilir ama her zaman YTD yatırım tavsiyesi değil. Olmasın geçmişte keşkeyle işin gelecek kripto, kaçırma bu bileti. Baykuş işini bilir ama her zaman YTD yatırım tavsiyesi değil. Baykuş'tan bu kadar, herkese hoşça kal. Devam eder analizler, gelecek yeni videolar. Yatırımların ve risklerin daima senin. Ben ise sadece yolu gösterebilirim. Baykuş'tan bu kadar, herkese hoşça kal. Devam eder analizler, gelecek yeni videolar. Yatırımların ve risklerin daima senin. Ben ise sadece yolu gösterebilirim.